Merhaba. <laughs>
Kolay gelsin.
Abi geliyor abi.
Tamam, sessiz olun, sessiz. <laughs>
Burada sigara içilmez, görmüyor musunuz? Hepimiz havaya uçuracaksınız ya.
Şunu ne yapıyorsun? Yoldan geldi de ondan şey yaptı.
Okuman yazman yok mu?
<laughs>
Şurada ne yazıyor?
Sigara içilmez.
Ya sigara içilmez. <laughs> Sigara içilmez. Sigara.
Kim onlar?
Ha onlar benim hanımla valide. Onlar biraz rahatsız oldular. Uyudular. Mideleri bulandı. <laughs> Siz de ne kadar yoğun çalışıyorsunuz değil mi?
Ya.
Allah kolaylık versin. Çok zor işiniz vallahi. Salaklar.
Hayırdır abi? Ters bir şey mi var?
Herifleri hiç gözüm tutmadı.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Benim de gözüm tutmadı canım abicim.
Ne zaman dolacak be? Ne zaman dolacak? Sigaraymış. Salak.
Affedersin abi.
Göreceksiniz siz. Göreceksiniz. Hep sizin salaklıklarınız yüzünden sigaraymış. Ne zaman dolacak Berat? Ne zaman dolacak?
Abi araba büyük dedi ki deposu da büyük.
Sus, kes. Aptal aptal konuşma.
Abi bu doldu galiba.
Kardeş doldu galiba, bir bakar mısın?
Geliyorum canım abicim, geliyorum. Ben şunlara bir bakayım canım abicim. Bu deponun olayı tamamdır canım abicim.
Ne kadar tuttu bu?
65 milyon Türk lirası canım abicim.
Ne oldu?
Bu herifleri hiç gözüm tutmadı.
Ben de bir tanesini tuvalette gördüm. Benim de gözüm tutmadı.
Plakalara bakıyorum ama...
Abi bozuk para lazım mı?
Yok canım, yok. Salak. <laughs> Al şunu. Ha, 5 milyon versene.
<laughs> Merhaba. <laughs> Merhaba. Merhaba.
Hanım ablanın ağzı neden bağlı canım abicim?
Sen şu 5 milyonu al, tamam mı? Tamam.
Öbür ablanın ağzı neden bağlı canım abicim?
Al sen şunu, tamam mı? Hadi bakalım, hadi tamam ya.
Abi diyorsun da yani.
Yok mu?
Allah Allah, Bir şey yok. Rahatsız da ondan.
Niye bağlı abicim?
Yok o annem valide o şey yapıyor, midesi falan böyle bir şey Yok canım, ne olacak, hadi bakalım hadi.
Bir şey yok değil mi abicim?
Hadi iyi akşamlar.
Tamam abi. Abi arabada iki bağlı kadın var abi. Adamlar kaçırıyorlar galiba abi. Arabada Kadınlar
Ne diyorsun be?
Hadi yürü, yürü, yürü.
var abi, Kaçırıyorlar galiba.
Merkez 2180 bildiriyor. Bursa yolu 10. kilometreye acil takviye ekip yollayın. Şüpheli bir durum var. Biz takibe geçiyoruz.
Abi herifler peşimize takıldılar abi.
Görüyoruz herhalde, görüyoruz. Salak.
Abi bunlar uyanıyor, ne yapayım?
Tut onları.
Ateş etmeye başladılar.
Şimdi dikkat et.
Beni koru.
Çünkü onlar kendi kaşındı.
Ben ateş ederken sen mesafeyi kontrol et.
Tamam.
Abi herifler yaklaşıyorlar abi.
Tamam sakin olun. Daha sıkı niye bağlamadınız şunları?
Susun be, susun! Bağırma!
Dikkat et!
Abi bağlarını çözdü bu abi.
Tamam sus, tamam sus. Bağırmasana be, bağırmasana.
Durun be durun.
Susun be, susun. Eter şişesi nerede?
Abi torpidoda, torpidoda, torpidoda.
Ulan salaklar, hep sizin yüzünüzden. O sigarayı içmesen ne olurdu sanki ha? Ne olurdu ha?
Abi şu arkadakilere bir şeyler yapın.
Tutsana be, tutsana ya.
Abi döktün. Abi çok kötü.
Dökecek seni. Allah. Allah kahretsin be. Çok kötü kokuyor bu. Çabuk, çabuk. Camdan kafanı çıkart.
Abi.
Dışarı çıkart. Nefes al. Allah kahretsin. Pompalıyı ver bana. Çabuk pompalıyı ver.
Ne yapıyor bunlar ya?
Lastiklere, lastiklere ateş et.
Çok kötü kokuyor, ben de bayılacağım az sonra.
Pompa çıktı.
Pompa çıktı. Abi ne yapacağız şimdi ya?
Pompa!
Şimdi size göstereceğim. <laughs> Yaktım şimdi sizi. Vurdum onları. Vurdum onları. Kurtulduk. Kurtulduk işte. Bas gaza bas. Sür şunu be.
Baş üstüne basıyorum abi.
Bayılmış bu da be. Uyansana oğlum. Uyansana. Şşt. <laughs> Ne oldu ha? Bu sefer ben kazandım. Hep ben kazanacağım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.